Az önce böyle bir takipçimle kısa bir yazışmam oldu. Kolektiften de okuduğum bir enerjiydi aslında. O yüzden hani bir e, bunu <laughs> bununla ilgili küçücük bir video çekmek istedim. E, takipçim e, hani pozitif olmak istemiyorum <laughs> diyor. Yani aslında burada takipçimin sıkıldığı ya da bıktığı kısım birazcık daha böyle bu bizim toksik pozitiflik dediğimiz kısım. Ee, bazen farkında olarak ya da olmayarak etrafımızdaki insanlar bize bunu yaşatıyorlar ve yansıtıyorlar. Arkadaşlar, e, pozitif olmak demek e, şu demek değildir yani. Sadece bir şeylerin hani böyle her şey güzel olacak, her şey sevgiyle olacak, her şey mutlulukla olacak falan filan. Böyle değil. <laughs> Evren en azından böyle işlemiyor arkadaşlar. Bunun net bilgisini verebilirim. Evet, tabii ki sözlerimizle veya düşüncelerimizle bir takım eylemleri harekete geçirmeye başlıyoruz. Bunu konuşarak, söyleyerek ya da inanarak ama e, burada bu şu demek değil arkadaşlar. Yani pozitif olmak adına negatif olan şeyleri tamamen reddetmek değil. Çünkü e, biz e, insanoğlu olarak hani hep bir e, dengedeyizdir. Dengede olmamız gerekir. Eğer ki her manada dengede olduğumuz zaman evrende, hayatta, yani sizin tanımınızdaki her neyse anda bir şekilde bize akar. E, ben de bunun üzerine zaten bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar, negatif duygularınızı yok sayarak e, pozitif bir şey yaratamazsınız. Negatif duygularınızı da alıp kabul etmek gerekir. Bu seçimi bir süre yapmak gerekir. Bu tercihte bir, bir süre kalmak gerekir en azından. Bunu da yaşayıp deneyimlemek gerekir. Bunu deneyimleyip artık bunu istemediğinize ikna olduğunuzda ya da karar verdiğinizde, ondan sonra da, bu da önemli bir nokta, <laughs> eyleme geçmeniz gerekir arkadaşlar. Yani durduk yere e, hiçbir şey yapmadan maalesef arkadaşlar e, bilinçaltı, bilinçüstü, ben her şeyi bilinçaltına böyle bağlayanlardan da değilim zaten biliyorsunuz. E, değişmez yani. Öncelikle sizin eyleme geçmeniz lazım. Niçin? Kendinizde değiştirmek istediğiniz şey için. Bu gerçekten bakın önemli bir ayrıntı. Bunu atlamayın arkadaşlar. Mesela geliyorlar, ilişkilerle ilgili problemleri var. Evet, bunu artık kendileri çözemeyecek durumdalar. Parayla ilgili problemleri var. Evet, bunu artık kendileri hani çözemeyecek durumdalar. Bir şekilde boğulmuşlar. Sağlıkla ilgili problemleri var. Hani genel olarak hani bu çerçevede ilerliyor. Bu üç ana başlık içerisinde ilerliyor. Ancak hiç kimsede şöyle bir yapı yok arkadaşlar. Yani tamam, evet, ilişkinle ilgili sorun var. Tamam, sen bunu göremiyorsun. Ben bunu da alıp kabul edeyim. Ama bunu bir uzmana danışayım. Ya da ne bileyim bu iş nasıl oluyor bir buna bakayım dediğinizde de herhangi bir şekilde eyleme geçmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim çok <laughs> sevdiğim bir laf var. Hep de söylerim zaten.
Baktınız olmuyor, bırakın bir de biz bakalım. Yani zaten bizim profesyonelliğimiz ya da nasıl diyeyim hani e, bizim işimiz birazcık daha e, bu noktada devreye giriyor. O yüzden arkadaşlar yani bazı şeyleri e, siz halledebildiğiniz kadar tabii ki halledin ama halledemediğiniz yerde de bir yardım istemekten, birilerinden yardım istemekten ya da kendiniz için bir şekilde eyleme geçmekten, yani sonuç itibariyle kendinize bir öğretmen seçmek de, hani öyle söyleyeyim, kendinize bir öğretmen seçmek de, kendinize bir rehber seçmek de, kendinize bir terapist seçmek de, örnek veriyorum. Hani bunu e, danışmanlık almakta, yani hani bunu arttırabilirsiniz yani istediğiniz kadar. Seçenekler çok. E, bu tercihi yapmak da bir şekilde e, sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Yani siz hani böyle iki dakika bir şey söylendi etti falan filan motive oldum aman sonrasında bir dahakine bakarım deyip erteledikçe, eyleme geçmedikçe maalesef sevgili arkadaşlarım bazı şeylerin de böyle hop sihirli bir değnekle gelip değişmesi pek mümkün olmuyor. Yani herkesin bir sihirli değneği var. Ama herkesin sihirli değneği kendi arkadaşlar. Siz hayatınıza dokunmadıkça, siz hayatınıza dokunulmasına izin vermedikçe dışarıdan hiç kimse gelip bunu sizin adınıza yapamaz. Görüşmek üzere. Keyifli bir gün ortası diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.